Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz size.
Evet.
Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz.
Çok iyiyiz. Bugün çok güzel bir oyunla karşınıza geldik çocuklar.
Evet.
Şimdi Amine'nin gözlerini şöyle bir göz bandımız var. Bununla kapatacağız. Ben buraya birkaç tane ürün koyacağım. Amine bunları dokunarak gözü kapalı bir şekilde neler olduğunu bulmaya çalışacak. Birbirinden farklı şeyler koydum arkadaşlar tabaklara. Bakalım Amine sizce bu oyunu kazanacak mı kazanmayacak mı? Sence Amine?
İnşallah tuz gelmez.
Yok, şu an hiçbir şekilde ipucu veremem sana. Bakalım ne gelecek. Asel sen de gelir misin Amine'nin yanına? Asel bize küsmüş arkadaşlar. Saçlarını yapmak istemiştik. Birazcık ağlıyor. Onun ağlama seansı bitene kadar Amine'nin gözlerini kapatalım. Kapat bakalım Amine. Ben de gidiyorum ürünlerimizi getiriyorum. Sakın açmıyorsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu an Amine'nin gözü kapalı bir şekilde oturuyor. Ben böyle ürünlerimizi getirdim. İlk önce sizlere gösteriyorum. Bakalım Amine bunları bulacak mı? Hele şunu yani. Şunu kesinlikle bulması lazım. Bakın burada bunlar da ne olduğunu anladınız siz.
Geldi.
Şu biraz karışık ama <laughs> neyse bir şey olmaz. Aselcim bana yardım eder misin? Bunları sehpaya taşıyalım Amine'nin önüne. Hadi bakalım. Bakalım Amine'nin gözü kapalı arkadaşlar. Şimdi başlamıyorsun Amineciğim, tamam mı?
Tamam.
Ben başla deyince bekle. Önce sehpaya dolduracağız biz. Hadi Aselcim sen de koy bakalım. Aferin sana. Evet Amineciğim, biz eşyaları yerleştirdik. Şimdi önüne bir kase koydum. Dokunarak ne olduğunu anlamaya çalışacaksın. Başladık. Görmüyorsun değil mi Amine sen? Şimdi emin olalım arkadaşlar.
Görmüyorum.
Görmüyor gerçekten.
Yiyeceğim mi peki?
Tadına da bakabilirsin. Hepsinin tadına bakılabilir ürünler bunlar. Ne olduğunu bilmen lazım. Bakalım arkadaşlar. Yalnız Amine direkt...
Un.
Ne dedin Amineciğim?
Un.
Hayır, un değil. Biraz daha düşün.
Şeker.
Hayır.
Tuz.
Hayır.
Ne var?
<laughs> Normalde ne olduğunu bilse asla yemez. Pas dersen hemen geçeceğiz. Ellerini yıkayacağız. Diğer ürüne geçeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Amineciğim pas dersen diğer ürüne geçeceğiz.
Pas.
Pas mı? Bunun ne olduğunu öğrenmemiz için öncelikle şunların hepsini kaldırmamız lazım. Ya Asel biz yanlış yaptık. Kendimize bir sürü iş açtık ya. Alta indirelim Amine görmemesi için. Bir dakika çocuklar. Hemen geliyoruz. Bakalım gözünü o neymiş? Neymiş o?
20.
Evet, o irmikti Amineciğim. Şimdi gözünü tekrar kapat. İkinci ürüne geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi iyice gözünü kapattı. İkinci ürüne geçiyoruz arkadaşlar.
Bunun şekli üçgen mi?
Sen bulacaksın. <laughs> Ertuğrul'a bakar mısınız? Geldi yedi.
Yiyebilir miyim?
Tadına bakabilirsin. Tadım serbest.
Havuç.
Evet arkadaşlar, çok şükür Amine 1-0.
Ne?
Evet, bunu bildi. Şimdi diğer ürüne geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi üçüncü ürünümüze geçiyoruz. Evet Amineciğim, kontrol <laughs> edebilirsin. Bu ürün nedir acaba?
Baba.
Sanki Amine çözdü gibi arkadaşlar.
Baba baba.
Onun ilgi alanlarından bir tanesi. Acaba o tabakta ne vardı?
Sapitap.
Evet, bildin.
Bakayım mı?
Bakabilirsin. O senin ödülün. Tamam. Gözünü tekrar kapat. 2 tane ürünümüz kaldı. Bu arada 3'te 2 yaptı arkadaşlar. Alalım. Gözün kapalı mı kontrol ediyoruz. Evet şimdi.
Keçi.
Evet Amineciğim, diğer ürünümüzü koyduk.
Deve.
Bakabilirsin. <laughs>
Bu bulgur mu?
Evet, o da bulgur. Süpersin.
Evet.
Tamam. En sonuncu ürüne geçiyoruz. Ertuğrul sen dur bakalım. Bunu da alıyoruz. Evet bakalım. Bunu bilecek mi? Bence bunun en kolayı bu bence.
Salatalık.
<laughs> Evet arkadaşlar, onu da bildi Amine. Tebrik ediyoruz seni Amineciğim. İşte 4 yaptı. Amine bu oyunda gayet başarılı. Aslında ben çeşidi daha fazla yapabilirdim ama çok zorlamayayım dedim. Aselcim afiyet olsun sana da. Beğendin mi havucu? Asel'le Ertuğrul'un işine yaradı arkadaşlar bunlar. Bakın Ertuğrul. Ertuğrul sana da afiyet olsun. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
hoşça kalın.